Ve Ginger'ın çiftliğine geldik. Selin abla bekle ya. Bir tane kasa kazandık. Bir yandan horoz ötüyor. Abla, bugün hava çok güzel. Parka gidip biraz oturalım mı? Bilmem ki. Aslı yenge yokluğumuzu fark ederse. Aman Selin, fark etse ne olacak? Sanki çok mu seviyor da bizi? Bence gidelim, Nazlı doğru söylüyor. Peki tamam. Ekrem amca gelene kadar eve döneriz o zaman. Yalnız benim bir şartım var. Ben bisikletle gitmek istiyorum. Peki Nazlı, tamam. Biz de arkandan geliriz ama fazla uzaklaşmayacaksın, tamam mı?
Hızlı gitme bisiklette. Yetişemezsen Allah'ları sana. Arabalara dikkat et. Hızlı sürersen düşersin, bir yerlerin yaranır.
Evet evet, çok doğru. Hadi o zaman arkandan geliyoruz. Tamam sevgili ablalarım, merak etmeyin. Ne zamandır da bisiklete binmemiştim, özlemişim. Ben gidiyorum. Anlaşıldı Leyla. Parka kadar koşturup duracağız. Hadi tabanları kuvvet. Ay tamam, geliyorum. İşte parka da geldim. Oo, salıncaklar da bomboş. Hemen bir tanesini kapacağım. Nazlı, hani hızlı sürmeyecektim bisikleti. Ay nefes nefese kaldım yahu. Vallahi ben de nefes nefese kaldım. Nazlı bu ne hız böyle? İnanmıyorum, parka bakın, bomboş.
Hiçbirisi de yok. Sessiz sessiz. Oh, eğlenirsiniz.
Selin, herkes tatile gitti ya, o yüzden şehir boşaldı. Ben de öbür salıncağa bineceğim. Nazlı, sana bir sürprizim var. Tableti yanımda getirdim. Oyunla kaldığın yerden devam etmek ister misin? İnanmıyorum abla, gerçekten mi? Evet evet, hani dün geceden beri uğraşıyordun ya. Burada açık havada, ağaçların altında, oh, oyunla devam edersin. Çok teşekkür ederim ablacığım sana, ne kadar düşüncelisin. Ben gidip salıncağımı kapıyorum. Al bakalım tabletini. Ben de kaydıraktayım. Ablacığım tekrar teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Çok heyecanlı bir bölümde kalmıştım. Hemen açıyorum. Sevgili ablalarım, siz de izleyebilirsiniz. Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Talkıng Tom Gold Run'da Hank'ın bölümünü bitirmek üzereyiz.
Şuna bakar mısınız? Oradan hırsız bakıyor bile.
Her yerlerden karşımıza çıkıyorlar. Bütün tiklerimizi tamamladık. Sadece bir tane kaldı. Onu da yapalım. Bakalım nereye geçeceğiz? Çok merak ediyorum. Hank'ın Hawaii evini bitirdik.
Ve Ginger'ın çiftliğine geldik.
Koyunları var mı? Koyunları gözüküyor mu?
Burası Ginger'ın çiftliği olduğu için Ginger'ı seçmek istiyoruz. Güle güle Hank.
Ay, Ginger hemen karşımızda.
Gördüğünüz gibi tam çiftlik kıyafetleri giymiş. Başında şapkası var, tulumu var.
Koyunları gözüküyor mu? Çiftliğin.
Ve Ginger'ın çiftliği için Ginger'ı seçiyoruz. Bakalım Ginger'ın bulunduğu ortamda ne gibi yerleri imar edeceğiz.
Aa, bir tane şurada roket var.
Elmaslarımızla başlayalım.
Bir de yehe yapıyor.
Şu ana kadar çiftlik olduğu için kendisi bir tane çit imar etti. Bir tane kum alanı ve bir tane de bahçe imar etti.
Çocuklar oynasın diye kum alanı yaptı.
Şurada görüyorsunuz rakun saklanmış ve bakıyor. Bakalım Ginger'ın yarışında yeni olan nereleri keşfedeceğiz? Hadi başlayalım.
Bir de şarkı da çalıyor.
Şarkısı da evet bir çiftlik şarkısı. Buraları da çok değişik.
Bir de samanlar var. Koyun samanları var bir de.
Evet, samanlar var, tırmıklar var. Tamamen çiftliğe ait aletler var burada. Ve bakalım 150 tane altın bizi karşılıyor. Bir yandan horoz ötüyor.
Çiftlik olduğu için tabii ki de orası yeter.
Evet, çiftlik olduğu için değil mi? Çok güzel bir alan yapmışlar ama gerçekten. Bakar mısınız? Değişik bir bariyerden geçiyoruz. Ve bildiğimiz caddeye çıktık şu anda. Ve uçak aldık. Şehri tepeden seyrediyoruz.
En sevdiğim uçak zaman gelmiş.
Evet ve aşağıda bize bir sürpriz var. Bakalım 200 tane altın aldık. Çok güzel. Hem yukarıda altın topluyoruz hem de aşağıdan altın aldık. Çarpı 2 aldık. Yani bu ne demek? Gördüğünüz gibi altınlar zıpladı ve çarpı 2'den sonraki bütün altınları 2 kat alıyoruz. Bakalım nereye gireceğiz? Burası neresiydi tam olarak hatırlayamadım şu anda. Kocaman kocaman üzerimize kayalar geliyor. O kayalardan iyicene çarpmamız gerekiyor ve bu sahneyi çok seviyorum.
Şimdi 500 altın almak için butonu tıkladık. Bu otoban bizim için daha karlı oyunda. Daha sürprizlerle dolu. O yüzden bunu tıkladığımız zaman daha çok şey kazanıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bir tane kasa kazandık. Şimdi bakalım nereye giriyoruz? Oo, Ginger'la beraber denizin altına girdik. Denizin altına da çarpı 2 bizi bekliyor. Balık kıyafetlerini giymiş olan Ginger'la beraber şu an denizin altında çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Batık bir tane gemi var. Mor çiçekler. Denizin altına girince müzik de değişti ve duyma sesi de değişti gördüğünüz gibi. Ve bir tünelden içeri giriyoruz. Kaykaylı bölüme girmişiz. Ginger'la beraber kaykayda yarışıyoruz. Eğilmemiz gerekiyor şu anda. Ve döndürüyoruz.
Burası kimin bölmesiydi hiç bilmiyorum.
Ve hırsızın bulunduğu tünele giriyoruz. Hırsızı kovalamaya başladık. Bu oyunu çok seviyorum. Türkçe hayır hayır diyor, duydunuz mu? Burası yalnız çok engellerle dolu. Birinden kaçarken hemen başka bir şey çıkıyor. Birazdan hırsızı yakalamaya çalışacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz?
Hatırlıyoruz.
Evet, az kaldı. Hadi ve yakaladık hırsızı.
Seviyoruz yani onu.
Dövüyoruz şu anda hırsızı. Buraya ne kadar çok vurursak o kadar çok yıldız kazanıyoruz ve bir tane yıldız kazandık. O bir tane yıldız bize 200 tane altın kazandırdı.
Artık evlerimizi yapabileceğiz.
Ve çok güzel bir tane kasket aldık. Pembe, üzerinde de bir tane yeşillik var. Çok ilginç. Hatta mor bir kasket diyebiliriz.
Havuç kasketi bu havuç.
Havuca mı benzettin sen bunu?
Evet, havuca benzettim.
Ve önümüze hırsızlar çıktı. Kırmızı ışık yanan yerden bir tane kasa düşüyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bize verilen bombaları hırsız rakuna atıyoruz. Ve onu yenmeye çalışıyoruz. Atarken de bir yandan da çığlık çığlığa bağırıyor bu rakun.
Arabasını bozalım bence.
Evet, bu bombalarla zaten arabasını bozmaya çalışıyoruz. Ve şimdi uçmaya başladı. Tabii ki arkandan geliyoruz rakun. Evet, biz de uçmaya başladık.
Tabii.
Bombaları ona atıyoruz.
Bombalar nasıl yukarıda duruyor?
Oyun olduğu için durabiliyor tabii ki. Ve paraşütle aşağı iniyoruz. 3 tane elmas kazandık. 500 altın kazandık. Çok güzel.
Hadi kızlar, gördüğünüz gibi artık hava kararıyor. Eve gidelim. Ekrem amcam gelmeden evde olalım. Sonra bizi merak eder. Abla biraz daha mı oynasaydım acaba? Sanki oyunum yarım kaldı gibi. Canım kardeşim, hadi gidelim sonra tekrar geliriz. Aslı yenge bizi azarlamadan evde olmamız lazım. Oyununa da evde devam edersin. Seyrettim gerçekten çok güzel yerlere geldin. Hadi kızlar, hızlı hızlı bir an önce gidelim. Aa, ama bisikleti almadık. Leyla, biz seninle beraber yürümeye başlayalım. Nasıl olsa Nazlı hızlı kullanıyor. Evet Selin, doğru söylüyorsun. Hadi Nazlı, peşimizden gel bakalım. Ya durun ama ben daha bisiklete binmemiştim ki. Uf, Selin abla bekle ya.